Uyku konusuyla ilgili etrafta çok fazla bilgi kirliliği var. Ben de bu bilgi kirliliğinden nasibimi aldım ve uyku düzenim özellikle pandemi dönemi sonrası ne yazık ki biraz bozuldu. Bu konu üzerine araştırma yapmak bir süredir aklımdaydı. Vücut Saati isimli içinde müthiş bilgiler içeren kitap bana hediye edilince dedim ki evet, beklediğim işaret geldi. Kitabın yazarı Profesör Russell Foster, Oxford Üniversitesi Uyku ve Sirkadiyen Nörobilim Enstitüsü Direktörü. Kitabı özellikle ilgi çekici kılan uyku konusunu kendi başına ele alması değil, vücudun biyolojik ritminin içinde çok daha bütünsel olarak ele alması. Bugünkü videoda bu kitapta büyük bir ilgiyle okuduğum uykuyla ilgili doğru bilinen yanlışları ve daha sağlıklı bir uyku düzeni için yapılan önerileri aktarmaya çalışacağım. Önerilere geçmeden ben Meral Kızılkaya Demirtaş, bu kanalda her hafta kendini geliştirmene destek olacak videolar paylaşıyorum. Kanala abone olarak her hafta yayınladığım videolardan faydalanabilirsin ve kanalıma destek olabilirsin. Teşekkür ediyorum ve konuya geçiyorum. Günümüz modern yaşamında uyku çoğumuzun hayatında hak ettiği önem ve değere ne yazık ki sahip değil. Uykumuzu daha önemli ya da daha çok yapmak istediğimiz şeyler için kolaylıkla feda edebiliyoruz. Zaman problemi yaşadığımızda ilk kıstığımız şey uyku oluyor. Tabii bunda içinde yaşadığımız tüketim çağının da büyük bir payı var. Serdar Kuzuloğlu'nun severek takip ettiğim bir podcast'i var. Haddini Aşan Yaşam Rehberi. Serdar Bey'in podcast'inin uykuyla ilgili bir bölümünde çok güzel aktardığı bir konu var. Kapitalist rejim uyuyan insanı sevmez ve bunun nedeni çok basit. Uyuyan insan hiçbir şey tüketmez. Alışveriş yapmaz, Netflix seyretmez, sosyal medyada vakit geçirmez ve oradaki reklamları da dolayısıyla tüketmez. Ve bunun sonucunda da günümüzün tüketim dünyası bizi uyutmamak, ayakta tutmak için elbet elinden geleni ardına koymayacaktır. Uykuyla ilgili bize empoze edilmeye çalışılanlar öyle bir noktaya gelmiş durumda ki ihtiyacımız kadar uyumak bir çeşit tembellik olarak bile görülebiliyor. Bu gerçekten enteresan bir algı çünkü uyurken hareketsiz durmamız bedenimizin hiçbir şey yapmadığı anlamına gelmiyor. Uyku sırasında kalp ve damar sistemi dinlenir, bedenimiz onarılır, iştahımızı kontrol eden hormonlar salgılanır, bilgi depolanır ve organize edilir ve bunun gibi daha pek çok kritik fonksiyon yürütülür. Uykumuza dikkat etmeyince ister istemez bu fonksiyonlar aksamaya başlar. Daha kolay hastalanırız, daha kolay kilo alırız, sağlıklı düşünmemiz zorlaşır ve hatta yaşam sevincimiz dahi olumsuz etkilenebilir. Tabii bu tarz bilgiler edinmek de insanı bazen strese sokuyor ve bu stres de uykuyla aramızın daha da açılmasına sebep olabiliyor. Vücut Saati kitabında hoşuma giden kısım konuyu uykuyla ilgili kurallar şeklinde değil, insanın biyolojik ritmi üzerinden çok daha bütünsel olarak ele alması. Kitabın yazarı Profesör Russell Foster'ın ana uzmanlık alanı sirkadiyen ritimler bilimi. Sirkadiyen ritim çok basit olarak vücudumuzun iç saatidir. Bu iç saat vücudumuza hangi saatte ne yapmamızın uygun olup olmadığı ile ilgili sinyaller verir. Sirkadiyen ritim insanlar ve pek çok canlı için yaklaşık yirmi dört saattir. Bu sürenin yirmi dört saat olmasının sebebi elbette pek çoğunuzun tahmin edeceği üzere dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşünün de yaklaşık yirmi dört saat oluşudur. Kitapta altı çizilen çok güzel bir nokta var. Yaşamın, doğanın bir ritmi var ve insan vücudu da bu ritme uyumlu bir düzene sahip. Ve biz bu ritme uyumlu aktivitelerde bulunmadığımızda bu ritmin bir parçası olan uykumuz da olumsuz etkileniyor. Kitabın yazarına şu gibi sorular da sık sık soruluyormuş. Salvador Dali bir dahiydi ama doğru düzgün uyku uyumazdı. Bunu nasıl açıklayabilirsiniz? Yazar uykusuzluğu Dali'nin bilinçli olarak sanatını yansıtmak için kullandığını söylemiş. Benim bu konudaki görüşüm şu. Bir sanatçıysanız ve uykusuzluğun sanatınızı beslediğini düşünüyorsanız bu elbette bir seçim olabilir. Ama bunun sağlığa iyi gelmediği bilim tarafından kesin bilgi olarak bizlere iletilmiş durumda. Yani Salvador Dali gibi uç seçimler ve uç bir hayat tarzı dışında uykumuza dikkat etmenin makul olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki daha sağlıklı bir uyku için neler yapılabilir? Bunun için kitapta yapılan önerilerden seçtiklerimi dokuz başlık altında topladım. bir. Kronotipini öğren. Daha çok bir sabah insanı mısın yoksa gece kuşu mu? Kitapta beş çeşit kronotip olduğundan söz ediliyor. Tam sabah insanı, ılımlı sabah insanı, ara tip, ılımlı akşam insanı ve tam akşam insanı. Kronotipimizin belirlenmesinde genetik faktörlerin etkisi büyük. Ancak belirli aktivitelerle sosyal yaşama uyum sağlamak için kronotipimizde değişim yaratmak da mümkün. Bundan ilerleyen maddelerde söz edeceğim. Kitapta kronotipimizi bulmak için bir anket yer alıyor. Ankette şu tipte sorular var. Gününü tamamen planlamak elinde olsa yaklaşık hangi saatte kalkardın? Seni zihinsel olarak yoracak bir sınavı hangi saatte yapmayı tercih edersin? Haftada iki gün sabah yedi sekiz arası egzersiz yapmaya karar versen bu saat diliminde performansın nasıl olur? Kitapta kronotipini öğrenmek için bir test yer alıyor. Testin İngilizce versiyonu linkini de videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Bu testi uygulayarak kronotipini öğrenebilirsin. Eğer şartların mümkün kılıyorsa kronotipine göre yatma kalkma saatini düzenlemek daha sağlıklı bir uyku düzeni için sana büyük katkı sağlayacaktır. Mesela ben teste göre ılımlı akşam insanı çıktım. Sosyal yaşamla hizalanmamı bozmamak için çok geç yatıp kalkmak istemem ama sabah beşte kalkmaya çalışmanın da benim genetik yapıma aykırı olduğunu bilmem önemli bir bilgi. Kronotipini öğrenmen aynı zamanda egzersiz vaktini planlamak ya da odaklanma gerektiren önemli konular için hangi vakti planlaman gerektiği konusunda sana yardımcı olabilir. iki. Sabah ışığından faydalan.
Kitapta sirkadiyen döngümüzü düzene sokan en önemli etken olarak ışıktan söz ediliyor. Doğal sabah ışığı almak sirkadiyen saati daha erken bir zamana çekmemize yardımcı oluyor. Işık, uyanma saatini ve yatma saatini ayara sokmak için en iyi hizalanma aracı. Yani diyelim ki benim gibi ılımlı akşam insanısın ve ancak dokuz on gibi kalkınca iyi hissediyorsun. Bu saati erkene çekmek için sabahları uyanınca kısa da olsa dışarı çıkıp bir beş dakikalığına bile olsa gün ışığı almayı deneyebilirsin. Eğer doğal ışık imkanı yoksa bir ışık kutusu yardımıyla da sirkadiyen saat düzene sokulabilir. Ancak ışığın yeterli bir parlaklıkta olması gerekir. iki bin lüks ya da daha fazlası. Ve yine aynı şekilde akşamları yatmadan akşam birkaç saat önce ışık düzeyini düşük tutmak, loş aydınlatmalar tercih etmek de yine vücut saatini ayarlamana yardımcı olacaktır. üç. sekiz saat uyumalıyım takıntısı yapma. Sağlıklı bir uyku için günde sekiz saat uyumamız gerektiği bilgisi pek çok kaynakta yer alıyor. Ancak Profesör Russell Foster sekiz saatin herkes için bir zorunluluk olmadığını, bunun ortalama bir rakam olduğunu belirtiyor. Kitapta sağlıklı bir uyku süresinin kişiden kişiye değişebileceği ve bu rakamın günde altı ila on bir saat arasında olabileceği belirtiliyor. Uyku süresine odaklanmak yerine uykunu alıp almadığını anlamak için aşağıdaki gibi sorulara odaklanabilirsin. Gün içinde uykulu hissediyor muyum? Hafta içi yeterince uyumadığım için hafta sonları ekstra uyuma ihtiyacım oluyor mu? Gün içinde uykumu almadığım için gergin ve huysuz oluyor muyum? Bu önerideki kilit nokta kendine kesin bir şekilde bir uyku süresi belirlemek yerine kendi uyku ihtiyaçlarını anlamaya çalışman. Şu ana kadar anlattıklarımı faydalı bulduysan videoya bir beğeni bırakabilirsin. Teşekkür ediyorum ve devam ediyorum. dört. Kısa bir şekerleme yapmayı dene. Sıcak Latin Amerika ülkelerinde ya da Akdeniz ülkelerinde siesta ismi verilen öğle sonrası uyku geleneğini daha önce duymuş olabilirsin. Peki siesta ya da şekerleme yapmak kaçınılması gereken bir durum mudur? Kitapta ilk söylenen şey şu: gündüzleri kestirmek istemen, geceleri yeterince uyumadığın anlamına gelebilir ve ilk anlaşılması gereken konu budur. Yani şekerleme gece uykusunu telafi amacıyla kullanılmamalıdır. Ancak öğleden sonrayı daha verimli geçirmek ya da keyif için yirmi dakikayı geçmeyecek bir şekerleme yapılabilir. Kısa bir şekerlemenin öğle sonrası dikkat ve performansı artırdığı gözlemlenmiştir. Ancak daha uzun süreli uykular bir süre boyunca sersemlik hissine neden olduğu için ters etkide bulunabilir. Bu duruma da uyku ataleti ismi verilir. Buna ek olarak uzun bir gündüz uykusu bizim gece uykumuzun gelmesini sağlayan uyku basıncını azaltarak gece uyuyamamamıza sebep olacaktır. Şekerleme ile ilgili bir başka önemli nokta da yatma saatine yakın değil, öğle sonrası yapılmasının daha iyi olacağıdır. Çünkü bu da gece uykumuzu olumsuz etkileyebilir. Sözün özü, arada sırada yapılacak kısa bir şekerleme çoğumuza iyi gelecektir. Ama gündüz uykusu bir bağımlılık haline gelmemelidir. beş. Yatmadan önce zorlu konuşmalar yapma. Aile üyeleriyle ya da iletişim halinde olduğumuz kişilerle yatma saatine yakın zorlu konuşmalar yapmak gece uykusunu olumsuz etkiliyor. Bunun fizyolojik nedeni bu türden zorlu konuşmaların vücutta kortizol ya da adrenalin seviyesini ani bir şekilde arttırmasıdır. En iyisi zor meseleleri mümkün olduğunca ertesi güne saklamak. altı. Yatmadan önce sosyal medyada dolanma. Kitapta bu konuyla ilgili yanlış bilinen bir konudan söz edilmiş. Elektronik cihazların yaydığı mavi ışık aslında bizim gece uykumuzu geciktiren bir etkiye sahip değil. Bu bilgi beni şaşırttı çünkü yatmadan önce mavi ışığa maruz kalmayın, uykunuz olumsuz etkilenir cümlesini çok duymuştum. Ancak bu yatmadan önce elimizde telefonla sosyal medyada gezinmenin iyi bir fikir olduğu anlamına gelmiyor. Kitapta sosyal medyadan zihnimize giren çok sayıda bilginin beyinde uyarıcı ve tetikleyici bir etki yaptığı belirtiliyor. Bu sebeple yatmadan en az otuz dakika önce sosyal medyayla ilişkiyi kesmekte fayda var. yedi. Uyku mekanını düzenle. Kitapta yatak odasını uykuya uygun hale getirmenin de iyi bir uykuda önemli bir payı olduğundan söz ediliyor. Yatak odası fazla sıcak olmamalı, karanlık ve sessiz olmalı. Uyku partnerinin horlaması ya da dış sesleri kesmek için kulak tıkacı kullanabileceğimizden de söz edilmiş. Buna ek olarak yatak odasında televizyon gibi dikkat dağıtan cihazlar da bulundurulmamalı. sekiz. Çay ve kahve tüketimini denetle. Bu madde benim gibi çay ve kahve sevenlerin en sevmeyeceği madde. Çay ve kahveyi bütünüyle kesmek gibi bir öneri yok Allah'tan. Ama geç öğleden sonra ya da akşam saatlerinde kafeinli içecekler tüketilmesinin gece uykusunu olumsuz etkilediği belirtiliyor. Bunun sebebi şu: kafeinli bir içecek tüketildikten sonra beş altı saat kadar vücutta dolaşımda kalmaya devam ediyor. Kitaptaki öneri şu şekilde. Güne kafein oranı en yüksek içeceklerle başlayıp öğle yemeğinden sonra dereceyi düşürün. Öğle sonrasının ortaları ya da geç saatlerde kafeinsiz içeceklere geçin. dokuz. Yemek ve egzersiz saatlerini düzenle. Videonun başında da belirtmiştim. Kitapta uyku sirkadiyen ritmin bir parçası olarak ele alınıyor. Sirkadiyen ritmimizle ne kadar uyumlu hareket edersek uykumuz da bu sistemin bir parçası olarak o kadar sağlıklı bir hal alıyor. Akşam saatlerinde çok yemek ya da yemek yeme saatini çok geç saate bırakmak vücudun ritmine uygun bir durum değil. Çünkü geç saatlerde yemek yediğimizde vücuda uyku saati yaklaşıyor sinyali yerine hala aktifim sinyali veriyoruz. Yani vücudu harekete geçiriyoruz. Benzer bir durum egzersiz için de geçerli. Kitapta egzersizin uykuya iyi geldiğinden söz ediliyor. Özellikle de sabahları dışarıda ve doğal ışık altında yapıldığında sirkadiyen ritmi düzenlemeye katkı sağlıyor. Ancak yatma saatine yakın, yatmadan bir iki saat önce orta ya da ağır bir egzersiz yapılması önerilmiyor. Bunun sebebi yine yemek konusunda benzer bir şekilde vücuda uyku yaklaşıyor sinyali yerine canlandırıcı sinyallerin veriliyor olması. Paylaşacağım maddeler bu kadar. İnsan bu türden bilgiler edindiğinde bunların hepsini yapmam mümkün değil gibi düşünüp strese girebiliyor. İçlerinden bir tanesini seçip uygulamaya başlamayı deneyebilirsin. Ben kendi adıma sabahları dışarı çıkıp gün ışığı alma önerisini uygulamakla başlayacağım. Bu video ilgini çektiyse yıpranmadan öz disiplin geliştirmek için bilimsel öneriler paylaştığım şu videomu da sevebilirsin. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak içeriklerime destek olabilirsin. Desteğin için şimdiden teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.